Herkese selam arkadaşlar. lxCity'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Semo ve Ali İhsan var. Ali İhsan maalesef kulaklığında ve mikrofonunda sıkıntı olduğu için gelemedi ama chatte kendisi var. Yanımda bir de Semo var. Semo'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu bölümde üçümüz de hazırız ve hep beraber End'e gideceğiz. Ejderhayı keseceğiz, kanatımızı bulacağız ve yavaştan artık dükkanlarımızı açmaya başlayacağız. Şimdi öncelikle gözler bende olduğu için gözü atıyorum ve bakalım ne tarafa doğru gidecek. Bu taraf.
Oo, bu tarafa.
Kırılmasın, tamam. Biz buradan dümdüz gidelim. Hep beraber. Aa, kayıp yok lan. <laughs> Neyse ben yaparım. Sıkıntı yok onda. Biz Enderman yerini bulana kadar bu videoyu burada ya hızlandırırım ya da keserim. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Ejderhanın yolları da. <laughs> Ejderha keseceğiz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Oğlum o değil, ben 1.16'da hiç ejderha kesmedim. 1.15'te de kesmedim. 1.15'te de kesmedim. En son 1.14'te kestim. Hadi bakalım. Şimdi ilk kanatı kime bulacağız? Yani benim amacım kanattan... Yani benim şu anki amacım kanattan çok daha çok... Aa, köy varmış lan burada. Abi, aynen. Dur bakayım. Aa ulan ben bu köye geldim. Vallahi geldim. Aa, biz bence buralarda dolanmayalım, akşam oluyor, tamam mı? Ben hatta bölümde geldim, şurada da hazine bulduydum. Biliyorum. Ben attım. <laughs> Buradan dümdüz git benim base. Hadi bakayım. Daha gidecekmişiz arkadaşlar. Dur dur dur, kırılma. Ali sanat, Ali sanat. Hadi devam edelim. Bu köyün koordinatlarını al da buradan köylü götüreceğiz bizim oralara. Zaten yakında yavaştan şey yaparız ya. Köylülerle ticarete de geçeriz. Ne? Aa, Mefa ile köy de burada. Aynen de sen buradaki Mefa'ya çekmedin galiba. Oha, bir köy daha var. Bak şurada Mineshaft da var ha Mefa'da. Aynen daha çok. Bu ne evi bu? İksir evi. Biz buralara sonra uğrayalım ya. <laughs> Şimdi ejderhayı keselim de. Şu an amacımız çünkü ejderha kesmek. Yoksa o. Bu bayağı köy, bu köy bayağı büyük, ben size söyleyeyim de. Birimiz uyusun da sabah olsun. Oha! Semo? Bu ne lan? Ben burada... İsmini görüyorsan gelsene. Burada bir tane Iron Chestplate var. Oğlum ben bunu ilk defa görüyorum ha.
Iron chestplate'de şey var. İlginç, merak ettim ha. İlk defa görüyorum böyle bir şey çünkü. Neyse dümdüz gel hadi. Yok şey var. Bu neydi lan? Hani setlerimize şey yapıyoruz. Zırh askısı var. Orada da Iron chestplate de şey var. Kafalık var. Ha, daha gidiyormuşuz arkadaşlar. Gelin gelin. Dümdüz gelin. Aha kırıldı. Koordinat 1315 270. Ha, bayağı ilerledik biz ya. Alisan peşimde. Baş koymuşum ejderhanın yoluna. <laughs> Senin ölüşüne ölürüm ejderha. <laughs> Şuradan bir tane daha atayım ya. Haydi bismillah. Oo, sağa dön dedi. Yine kırıldı. 1500'e 350'ye doğru gidiyorum. 1525'e 300 şey yükseliyor. Bu sefer sürekli Z yükseliyor, haberin olsun. Galiba. Dur ben buraya geleyim, bir tane daha şey yapacağım. 1500'e 450'ye gel. 1530'a 453. Şimdi ben bir tane daha atacağım. Arkadaşlar tamam. Bulunduk. Yakınlaştık. Ben biraz fazla gelmişim. Şimdi şeye gel. 1510 ya Aysan buldu beni. Şeye gel. 365'e gel. 1514'e 365. Şimdi şey attım. 514. Yok ama gel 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 buradan. Gel. Bunun altına doğru kazın çünkü ben küreye bıraktım. Aha kürekimizi kazıyoruz. Biz portalı bulalım gelelim. Şimdi burada sandık var. Ender incisi var. Ender incisini alayım. Iron kafalık var. Iron helmet yani. Oo, kitaplıkları alırız da şimdi. Şu an biz zaten buraya tekrar geleceğiz. Gelmeyeceğiz değil. Bak burada lav da var. Portal çekelim. Anam anam anam. Oğlum lag girdi, ölüyordum lan az daha. Alisan var yanında. Biz bu portalı arayalım. 2 saat şimdi bulamayız. <laughs> Uzun arayışlar sonrası bulduk sonunda. İlk kim gidiyor? Tamam koy da ilk kim gidiyor şimdi? Ben değil diyor. Koy. Git bir yolu yap gel. <laughs> Biz geliyorsan önce yolu yap. İksirlerini iç öyle git. Aa yap lan. Ali sen gitti lan oğlum, bari şuraya spawn point çek ölürsek diye. Şuraya çek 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 çabuk çek. Lan oğlum niye kırdın lan? Bu benim de. Heh. Tamam şunlara şunu at. Iron Block'u at. İksirlerimizi içelim gidelim. İksirlerimizi içip gidelim. İksirlerini iç git. İksirlerini iç git. Hadi kazamız mübarek olsun. Aa güzel lan, içten çıktık, sıkıntı yok. Hadi bakalım kazamız
Mübarek olsun arkadaşlar.
Ali İhsan.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hı. Allah. Güzel. İndirir misin? Ender. Oo. Tamam geldik.
Bir tanesini... Oğlum benim peşimde Enderman'ler var.
Benim peşimdeler. Ben su koyayım ya arkana.
Su koy, su koy.
Al su.
Bunları öldür.
Aynen kestik.
Tamamdır. Çabuk çabuk Semo Semo.
Ben Ali öldü.
Lan oğlum bu Enderman'ler niye benim peşimde? Ben bunlara ne yaptım?
Allah. Yan gözle bakmış olabilirsin. Ben şu şeylerden kapalı olanlardan birini patlatıyorum.
Patlat patlat.
Allah! Allah! Hı. Yanlışlıkla düştüm.
İksirlerini içmedin mi?
Yok gittim.
Yukarıdan yukarıya falan fırlatırsa seni direkt aşağıya doğru ender incisi at. Dur lan, ejderha nefesi toplayayım.
Hı. Kestim. Şey bir tane şeylerden kapalı olanlardan birini aldım.
Şunu da attım. Patlamadı o. La ula ula lag girdi, la lag girdi. O da patladı. Semo sen şeyleri hallet.
Benim okum bayağı iyi.
Şeyleri hallet.
Oy! Yes.
Kapalıyı hallet. Kapalıyı hallet.
Ben kapalı hallettim. Dur şuraya gidiyorum hemen.
Oğlum bu hala güç alıyor lan. Heh, o da patladı.
Evet.
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Kapalı olanlardan mı bir tane kaldı?
Yok yok yok.
Yok şurada da bir tane var sanki.
Oğlum bu niye patlamıyor lan? Bir türlü atamadım.
Dakika.
Heh, patladı.
Allah!
Ulan bir tane daha varmış.
Evet şurada bir tane var. Hoppa!
Bana şey atıyor.
Allah! Allah! Enderman.
Semo hangisi kaldıydı?
Şu.
Şu.
Peki ben ona taktiği yapıyorum.
Oğlum bu eskiden bu kadar zor değildi sanki bunlar ya.
Ben buna gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
Bir tane Ender Dragon'a vurdum.
Bir tane şey koy. Allah. Benim su silindi.
Alisan nerede?
Büyük <laughs> ölmüş de olabilir. Sakin sakin selamet. Vuruyorum. What?
Heh. Hadi bakalım.
Ha. Benim suyum silindi.
Ender Dragon.
Ben nasıl ineceğim? Ben nasıl ineceğim? Benim su silindi. Biri birinin aklıma su koysun.
Oha benim suda yok.
Allah o zaman ben burada kaldım o zaman.
Sen neredesin ki?
Şu daha indirmeye çalıştığımız kulede. Tek ben buradan inerim Nether taşını kıra kıra.
Lan dondum.
İlk Nether taşı almışım ya. Yazık diye almıştım.
Ejderhaya vur, ejderhaya vur. Allah. Uçurdu beni. Lan oğlum tamam gel. Ali sana gel yaz, gel yaz. Çabuk gel yaz.
Gel. Yazdım da. Allah Enderman vuruyor bana. Suyum da yok.
Oğlum bu nasıl ejderha?
<laughs> Şu an aklımda bin türlü Alistan için şeyler var, troller. <laughs> Diyeceğim buraya <laughs> yatak koyacağım.
<laughs>
<laughs> Alsın koy. Arbalet almıştım.
Canı çok az ya, öldürürüz. Bu ölsün.
Aynen.
Bir de Elytra avına çıkalım. Yine bana like girdi. Sana girdi mi?
Aynen ben ok falan. Aynen. Olur okumu geliştirmeye çalışıyordum zaten ben de. Bedwars'ta falan gelişmeye çalışıyordum. Falan öğreniyorum şu aralar. Okum bayağı gelişti ama. Öldürüyoruz hadi.
Hadi hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi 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 hadi.
Ve havada mı kessek şeyleri almak için iksirleri?
Lan vuramıyorum. Oha.
İksirleri almak. Oo, öldüm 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 öldüm.
Aha ölmedim. <laughs>
Geliyorum hemen.
Kesme şunu. Şu an. Kestiniz mi?
Semo az canı kaldı. Çok az canı kaldı.
Ben de görmek istiyorum o anı.
Oğlum bana lag mı girdi anlamadım ki, vuramıyorum ben buna.
Ekran fotoğrafı.
Bu da öyle kaldı.
Şu an server atarsa benim bütün malzemeler gider.
Sana da mı girdi?
Şu an ben direkt oyun dondu.
Şu an bende de dondu.
Heh.
Ama Alisan'a attı.
At.
Alisan geri girdi.
Yine atmadı daha.
Allah.
Ben nerede ölmüştüm? <laughs> Ben buralarda ölmüştüm.
Oh be.
Oha, Ali şu an yeni mi alıyor başarımı?
Ve öldü.
Ya ben de almak istiyordum. Benimkiler nerede? Ha, burada malzemeler. Şu an size ve
Ya XP ya XP ya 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 ya.
Allah. Şu an çok fena lag girdi bana.
Ve 54 seviye oldum ben.
Aa, of.
Bunları da topla. 56 oldum.
Yes.
Evet, ejderhayı öldürmüş olduk.
Hı, alayım şeyini.
Onu almaya gerek var mı?
Bence alırız.
Bir dakika bekleyelim.
Alak ya. Boşver.
Tamam alalım. Elytra avına mı gitsek şimdi de? Ha? End yapmamız yok mu veya?
Oha. Artık böyle alınmıyor mu?
Tam hatırlamıyorum valla. Ben onu genellikle hiç almıyordum, öyle <laughs> duruyordu. İyi oldu ya. En az ejderhayı da öldürdük. Artık yakında Enderman farmı var.
Meşale.
Sonra ne var?
Yes. Aldım.
Başka ne farmı var? Onu bana atsana, ben de başarım aldım.
Al. <laughs>
Al. Bunu nereye koyalım?
Bilmem.
Bende Enderman sandığı var. Dur onun içine atalım.
Dur ben de ona. Derlim şey. Eşyaları boşaltayım şu an. <laughs> Benim base'de ender'imsi olmasa, ender şeyi olmasa da.
Aynen. Gelin ben size bu iksirlerden birer tane daha vereyim.
Olur. Ben de yavaş düşüş iksiri var.
Alın.
Yavaş düşüş iksiri.
Ben şimdi ipeksi dokunuş kazmaya geçeyim.
Tamam, güzel.
Şey almak için üstümdeki boş malzemeleri atayım. End'de de lazım olur bloklar.
Güzel oldu ya.
Aynen.
Sevdim.
Ejderhamızı da öldürdük. Şunu atalım.
İstersen gel şurada bir tane şey yapalım. Adı nedir?
Ender gözünü atayım. Ender Pearl'ler yanımda dursun.
Fotoğraf çekinelim.
Bu da yanımda dursun. Tamamdır. Başka alınacak bir şeyim yok.
İsterseniz gelin şurada bir fotoğraf çekinelim.
Yo yo, sonra çekeriz ya. Nasıl olsa videodayız hala. Biz bir End City'ye gidelim.
Hı.
Orada görüşürüz.
End'imize inişimizi yaptık. Aa, end. Lan ben de sevindim ha, kale bulduk sandım ya. Aysan nerede? Aysan. <laughs> Şimdi kale bulana kadar biz bayağı bir arayışlara gireceğiz. Onu söyleyelim. O kalede görüşürüz.
Ali sen sonradan katıldı. Ben ne yapacağım yazıyordum. <laughs> Semo sen sağ tarafa doğru git, tamam mı? Sen sağ tarafa doğru git oradan. Ben de bu karşı adaya geçeyim. Ne oldu lan? Ha? Niye? Semo. <laughs> Lan entteyiz, entte bir şey olmaz, merak etme. En fazla aşağı uçarız. <laughs> Ben bir kere Ender incisi attım, tamam mı? En uç noktada durdum. Lan aşağı doğru gideceğim sandım, aşağı atladım. <laughs> Lan. Ali sen İzzet yazdı oğlum aşağı. <laughs> Slayım bye. <laughs> Manyak oğlum. Ne yapacak oğlum bu kadar yumurtayı? <laughs> Galiba Ali sen ejderhayı yumurtayla öldürmeyi planlıyordu. Oğlum bu ne ya? Bir entity bulamadık. Yanlışlıkla Enderman'e baktım yine. En azından hazırlıklı geldik ha. Yoksa var ya bunlar bizi burada yaşatmazlar, haberin olsun. Nereye gidiyor? Ali sen gitti lan. Ya önemli olan eşyaları koy sadece. Harici kalabilir. Ben şimdi yine karşıya yol yapıyorum. Umarım düşmem ya. Ya. Vallahi ben çok uzaklara doğru gittim, haberin olsun. Eğer biz yeni portal bulamazsak var ya, sana yemin ederim biz yeni portal bulamazsak End'de mahsur kalırız. Bir daha dünyaya anca ölerek dönebiliriz. O yüzden Enderman sandığımı yanımda taşıyorum. Ya yeni portal çıkar zaten önümüze illa da pek şey olmuyor biliyor musun çünkü. Ben neredeyim biliyor musun? 1149'a 741'deyim. Ha. Yani End City bulana kadar devam edeceğim. Ali da Semo da beni bu yolda yalnız bıraktılar maalesef. Ben hala tek başıma devam ediyorum. Yaklaşık 15-20 dakika oldu. Ve bayağı bir yol gittik. Maalesef daha End City'yi bulamadık. Son kez biraz daha arayacağım. Eğer olmadı başka bir videoda görüşmek üzere derim. Son kez arıyorum. Şu an gördüğünüz gibi 1437. Bu taraflara komple gittim. Bu taraflarda hiçbir şekilde yok. Bir de karşı tarafa bakayım. Belki orada vardır. Hadi bakalım. Arkadaşlar yaklaşık nereden baksanız bir 30-35 dakika olmuştur. <laughs> Ama bu uğraşın sonucunda sonunda bulabildim End City'yi. Şöyle bir fotoğrafını alalım. End City'yi tek başımıza yağmalayacağım. Bakalım bu End City'den ne gibi malzemeler toplayacağız. Şöyle hadi başlayalım. 21 tane etim kaldı. Hemen şuradan spring ve şey alacağım. Bunu sonra içerim ama öncelikle bir springimizi içelim. Ondan sonra yanımıza bloklarımızı alalım. Hemen girişten başlayalım girişmeye. Şöyle. Öncelikle sizi vuralım. Şimdi bir de bunun geri dönüşü var maalesef. Bakalım geri dönüşümüz nasıl olacak? Daha o da sıkıntı yani. Allah. Bir an baga girdik lan. Güzel. İlk shulker şeyimizi aldık. Şimdi şuradan hemen. Yani hiç parkur yapmaya gerek dahi yok. Öncelikle şuradan. Burada en üstte shulker şeyi var. Ona gerek yok. Buralara sonra gelir zaten. Buranın koordinatını alacağım. Yalnız ben bir şey unutmuşum. Yanıma maalesef fişek almadım. O yüzden uçamayacağız bu bölüm. Uçtuğumuz yere kadar uçarız. Yine lag girdi. Bu niye oluyor bilmiyorum ama ara sıra böyle. Tabi bölüm bayağı bir lag olmuştu. Bu bölümde End'i de yağmalamış olduk.
Şöyle şunlar. Şunlar en azından fazla olmuyor. Eğer fazla olursa bunlar bizim işimizi burada bitirir ya. Dur. Aç bakayım ağzını. Dışarıdan ateş ediyor galiba. Yine hemen TP'len, hemen TP'len. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kadar kaçıvereceğim gari? Şöyle şunun yolunu yapalım. Güzel. Fire Protection ama Fire Protection benim işime yaramaz ki ya. Şunu alalım. Sonra şunu da alalım. Şey yaparız. Enderman sandığını da alalım. Şöyle hemen buranın tepesine çıkıverelim. Ne yok, bunun tepesinde bir şey yok. Lan. Tek tek gelin lan. Tek tek gelin. Nereden ateş ettikleri belli değil ya. Blast Protection. Ateş koruması ne ya? Normal koruma versene ya. Burada bir tane daha çıktı. Bunları şimdi daha sonra hepsini öldüreceğiz ama ben öncelikle şu kuleleri bir yağmalayayım dedim. Güzel, ondan da çıktı. Oradakinden de çıktı. Koşa koşa artık buralara geldik. Ha, odaya düşmüş lan dedim bir an nereye gitti bu? Şu sandığı alalım. Sonra bunu da alalım. Siz bu videoyu büyük ihtimal hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Şunu atayım, şunu alayım ya. Yoksa kaybolur falan. Bu videoyu büyük ihtimal hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü video yani uzun oldu. <laughs> Ben de bunu hızlandıracağım büyük ihtimal. Şuradan girişinden. Hoppala. Anam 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 anam. Lan oğlum. Şey yapmayın lan. Beni iteklemeyin. Güzel. 6 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, ışınlandı ya. 1, Allah. Şimdi yemeğimizi yiyelim yoksa aç kalacağız. En azından yanımızda yedek yemek taşıyoruz. O Protection 3 güzel. Protection 4 güzel. Şunu alalım. Yine Enderman sandığını da alalım. Bu sandığı da alalım. Bakayım yukarıda ne var? Yine tek bir tane shulker var. Ona hiç gerek yok. Şimdi bizim... Lan o da mı ışınlandı ya? Niye ışınlanıyorsunuz ki? Bu goleleri ne yapayım ki? Şuraya gideyim. Şuraya şuraya. Allah. La la la. Şunu öldürelim. Tamam güzel 8. Yani 4 tane shulker kutumuz var. Şunlardan da mı alsak lan? 2 tane yeterli olur. Yani sırf end hatırası olsun diye aldım. Yoksa alacağımdan değil de. Sonra zaten bir kuleyi indiririm ben. Şuradan şunu bir alalım. Zaten Ender Dragon'un kafası da var ama yalnız bir tane incim kaldı. Bu inciyi de kullanmayayım ben. Ben burayı yağmaladım mı? Yağmalamışım. O zaman şu kuleye gideyim ben. Hop. Şuradan şuraya atlayalım. Şuradan sen bir öl bakayım. Güzel. 9. Sıra geldi bu kuleye. Ondan sonra seni de öldüreceğim çünkü incin lazım. 3, 4, güzel. 1, 2. Ya. Bayağı demir çıktı. Altın da çıktı. Lan oğlum aç uçurmayın lan. Yeter artık. Öf. Uçmaktan sıkıldım ayol. Şöyle. 1, 2, 3. Güzel. Bir tane daha çıktı. Salak nereye ateş ediyor? Güzel. Ondan da çıktı. 6 tane shulker box'ımız oldu. Bunları şey olarak kullanıyoruz zaten. Daha çok çanta tarzında kullanılıyor. Şimdi şunları bir atalım. Şunu da atalım. Siz üstümüzde kalabilirsiniz. Sen de sen kalabilirsin. Seni alalım. Sonra normal sandığı da alalım. Şurada Ender abimiz var. Ender abimi öldüreceğim ama nereye kaçtın lan?
Ne oldu, geberdim mi? Ne oldu şimdi, ben anlamadım. Hadi git bakayım. Gel. Bak mermini yemek için zıplıyorum ha. Sırf senin yanına geleyim, senin şalkır şeyini alayım diye. Değerim bir şerefsiz. Verdin mi? Vermedin. O zaman niye beni ayağına çağırıyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Şunu içeyim de aşağı doğru uçarsam en azından inmem yavaşlar, benim de ince atma şansım olur. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu iksir bayağı işe yarıyor. Bu iksiri yapmak için de gerekli malzemeler. Bir adet nether wart. Bir adet phantom şeyi. Lan yine bu da mı şimdi arkadaş? Çıktı mı lan? 13 tane var hala. Ne? Ne? Güzel, 13. de çıktı. Acaba nereden ateş ediyor? Lan sen buradan ne işin var senin burada? Aha, gemi orada. Gemiden ateş ediyor bir tanesi de. Güzel. Gemi nerede? Gemi yukarıdan gideceğiz gemiye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geliyorum lan. Hadi bir tane sen ver, 14'e tamamlayalım. Oradan da iki tane alırım. Ya niye vermiyorsun ya? Ben sana ne yaptım ya? Niye vermiyorsun? Çok terbiyesiz bunlar ya. Şimdi oraya gidiverecek. Hadi bakalım. Lan bayağı da gittik yalnız ya. Yemin ederim enti yağmalamaktan sıkıldım. Ha, yağmalamaktan değil, enti gezmekten sıkıldım daha doğrusu. 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sen büyük ihtimal bana ateş edeceksin. Ben de yanına gelivereceğim. 2, 3, 4, hadi aç, aç ağzını. Güzel. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Şu iksirleri alayım, belki lazım olur. Dışarıdaki. 1, 2, 3, 4, aç, aç ağzını aç. Ağzını aç. Hala çıkmadı ya. Bir tane çıkmaz mı ya? Var 7 tane yapayım diye şey uğraşıp dururum. Ama çıkmaz ya. Vallahi billah. Kafayı alacağım ya. Bu hatıra olarak saklayacağım bu kafayı. Aha, like girdi. Lan. Heh, aldım. Tamamdır. Kafalığımızı da aldığımıza göre bayağı setimizin de canı gitmiş ama artık Ender Dragon kafamız da var. Şeyimiz de var. Artık kanadımız da var. 2. Ama artık tabii Enderman farmından önce biz bir köylüler işine girebiliriz. Çünkü bize lazım olan şey daha çok. Yani az buz değil. Buna gerek yok. O kırılmaz güç varmış. Pancar tohumlarını da alayım ben. Bende bir tane var. Ve elitramızı da almış.
Bulunmaktayız arkadaşlar. Şuradan uçacağım, uçuvereceğim gari. İlk uçuşumuzu da gerçekleştirmiş olalım. Ben End'den çıkarım. Ben burada videomun sonuna geleceğim ama uçmadan videonun sonuna gelmek istemedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık kanadımız da var. Artık ucu veriyoruz. Ben burada videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.